Herkese merhaba. Ben Doğukan Karadağ. Bu dersimizde oluşturmuş olduğumuz sayfanın içerisine medya eklemeyi göreceğiz. Öncelikle yine kontrol panelimiz üzerinden sayfalara geldik ve medya eklemek istediğimiz sayfanın üzerine geliyoruz. Düzenle seçeneğine tıklıyoruz. Bu şekilde içeriğimizi görebiliyoruz buradan. Mesela şu paragrafın sonuna ben bir medya eklemek istiyorum. Bir görsel eklemek istiyorum. Nasıl ekleyeceğim? İmlecimi hemen bu paragrafın sonuna aldım. Şöyle göstereyim tekrar. İmlecimi geldim, bir alt satıra geçtim ve ortam ekle seçeneği var. Şu yukarıda düzenleme panelinin hemen üzerinde. Ortam ekle seçeneğine tıklıyorum ve dosya yükle diyorum. Dosya seçin dedik. Mesela şunu koyayım ben. Aç dedik. Bunu sayfaya ekle diyoruz. Şu an boyutlandırılmamış halde, yani orijinal boyutunda gözükmeyecek. Bir değişiklikleri ön izle diyelim, nasıl gözüktüğünü görelim. Şöyle aşağıya doğru kaydıralım. Bakın şu boyutta gözüküyor şu anda. Peki bunun boyutunu ayarlamak için ne yapmam gerekiyor? Görselin üzerine tıklayıp burada düzenle seçeneği var. Kalem imgesi şeklinde. Düzenleye tıkladık. Boyutu otomatik olarak temanın seçmiş olduğu boyut üzerinden 300'e 169 olarak ayarlamış. Ama ben bunu tam boy olarak yapmak istiyorum. Yani görselin orijinal boyutuyla. Güncelle dedim. Şu an tekrar değişiklikleri ön izle diyelim. Gördüğünüz gibi tam boyutuna ulaşmış oldum. Dilerseniz bunu tekrar ayarlayabilirsiniz. Küçük boyu yapabilirsiniz, orta boy yapabilirsiniz, özel boyutlandırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Biz tam boyda yapalım yeniden ve sağa yasla, sola yasla, merkeze yasla gibi seçenekleri de belirleyebiliriz. Mesela sağa yaslama seçeneğine tıklayalım ve güncelle diyelim. Değişiklikleri tekrar ön izleyelim. Şu an tema görsel üzerinde herhangi bir değişiklik göremeyebilirsiniz. Çünkü tam boy olduğu için sayfayı zaten kaplıyor. Bu seçeneği de görmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Tekrar düzenleme paneline erişelim. Görselimizi biraz küçültelim. Orta boyut yapalım. Güncelle diyelim. Şu an sağa yaslanmış bir şekilde. Değişiklikleri ön izle diyelim. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Boyutlandırma işlemini yaparken genel olarak en çok tercih edilen boyutlandırma kısmı, boyutlandırma seçeneği 768'e 403'tür. 768'e 403 şeklinde boyutlandırırsanız görsellerinizi temanıza daha uyumlu bir şekilde olmuş olacaktır. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İşleminizi yaptıktan sonra yeniden güncelle seçeneğine tıklamayı unutmayalım. Bu şekilde WordPress web sitemizin sayfası içerisine medya ekleme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.